Cennet hurmasının içindeki çekirdekleri aldık, çimlendireceğiz. Hep birlikte cennet hurmasını çimlendireceğiz. İçindeki çekirdekleri ayırdık. Dış zarını tabii ki temizledik. Dört kat yapmış olduğumuz peçeteye cennet hurması çekirdeklerini yerleştireceğiz. Çekirdekleri aralıklı olarak yerleştirdik ki çimlenme olduğu zaman kökler birbirine zarar vermesin diye. Hemen üzerini yine üç dört katlı bir peçeteyle kapatıp nemlendireceğiz. Peçetemizi hazırladık. Üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi bu peçeteyi nemlendireceğiz. Fazla da su kaçırmayayım diye böyle tabaktan idareli bir şekilde sulandırmaya çalışıyorum. Peçetemiz aşırı ıslak olmayacak ama yeteri kadar da nemli olacak. Sıkmış olsanız damlamayacak şekilde orta yerde bir nemde peçetemizi ıslattık. Plastik bir kaba koyup ağzını kapatabilirsiniz. Hava almayacak şekilde. Ama ben daha kolayına gideceğim. Hava almayan, delik olmayan bir poşet kullanacağım. Peçeteye sardığım çekirdekleri poşete koydum. Poşetin ağzını hava almayacak şekilde sıkıca bağladım. Üzerine tarih atacağım ve birkaç hafta karanlık bir yerde muhafaza edeceğim. Patlamış görüyorsunuz. Minnacık. Şimdi dikilmeye hazır. Toprağımızı bir santim kadar deliyoruz. Şu yeşermiş olan kısmını toprağa gömüyoruz. Birazcık dışarıda kafası kalabilir. Şu şekilde toprağa sıkıştırıyoruz. Üzerini tamamen örtmeyecek şekilde biraz daha toprak ekliyoruz. Şimdi can suyunu vereceğiz ve yeşermeye hazır olacak çekirdeğimiz. Fazla suya boğmadan çok az bir can suyunu veriyoruz. Artık fide olmasını bekliyoruz çekirdeğimizin.